Klibi izlediğimizde çok fazla kullanılan yerler göremiyoruz açıkçası.
Göremezsin çünkü bayağı bir e, mesela işte gettolara falan da gittik yani Kuştepe'nin falan.
Bayağı.
Şu bayağı hani aslına bakarsan biraz da çocukluğumu yansıtmak istedim. E, ben İzmir'de Gültepe'de, sen sen de bilirsin.
Evet.
Gültepe diye bir semtte büyüdüm. E, bilirsin biz o semtleri yani hani e, pek dışarıdan e, ne derler ona e, insanın gelip <laughs> ziyaret edebileceği semtler değildir. Dolayısıyla oradaki samimiyeti vermek istedim. Evet, e, etnik birçok grubun, birçok ailenin e, işte oturduğu e, ve e, çocuklarını yetiştirdiği, işte beraber maç yapardık vesaire falan. Hani doksanlar dediğimiz temayı ben çocukken A'dan Z'ye yaşadım. Yani dolu dolu yaşadım. E, klipte de onu vermek istedim bir açıdan. Hani günümüz şartlarıyla e, bugünün şartları. Ben işte atıyorum e, klişe olacak herhangi bir şeye, konuya değinmek istemedim. E, politik bir mevzu ya da ekonomik bir mevzu vesaire falan. Hani bunu zaten konuşuyor artık insanlar. Hı hı. Hani e, herkes Twitter'da ya da sosyal medyada bu gibi konulara değiniyor. E, ama bir de hani e, duygusal anlamda sosyal medyanın e, işte dünyamıza girmesi, teknolojinin gelişmesiyle beraber aradan geçen yirmi yirmi beş yıllık zamanda herkes neden o yılları arıyor? Bir de onu konuşmak lazım.
Sosyal medyayla aran nasıl?
İyidir ama hani şey değil, e, sosyal medyada mesela atıyorum işte bu insanların kullandığı platformları, daha doğrusu ben internet kullanıcısıyım galiba ya, sosyal medya kullanıcısı değilim.
Surf yapanlardansın.
Yok ya ben interneti şey işte film izlemek işte ya da merak ettiğim bir şeyi araştırmak üzere falan kullanıyorum. Müzik dinlemek vesaire.
Hmm. Ya mesela Instagram'da zaman geçirenlerden misin?
Sos. Ha işte o, o değilim, onu diyorum. Ha böyle, çünkü arkadaşlarım var, görüyorum böyle bazen e, telefonu eline alıyor mesela. Böyle sürekli bir şey hani sürekli böyle bir şey değişiyor, video değişiyor falan filan bilmem ne.
Hikaye izliyor. <laughs>
Ben ben o, o kafada hiç olamadım. Yani yapanı eleştirmiyorum ama o kafada olamadım ya, bilmiyorum. Agresif şarkılarım var. Beni hep öyle, hep, hep, hep öyle tanıyorlar ya hani dis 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 falan diye. Dinleyici kitlesinde de böyle bir şey oluşuyor zaman içerisinde. Hadi yap şovunu, ne zaman geliyor, ne zaman birini diss atacaksın falan. Ama bizim işimiz sadece bu değil ki. Yani benim kariyerimi hani bütün şarkılarına baksan hani toplamda üç tane dört tane diss şarkım vardır.
Yeni rapçilere var mı böyle bir sürprizin önümüzdeki günlerde?
Ya
Kendi YouTube kanalından.
artık sürpriz yapamayacak kadar e, düştüğü için seviye bilmiyorum ya. Seviye çok düştü yani.
Wow.
Hani
Onlar rap mi yapıyor sence? Trap mi, rap mi? Bizde artık kafamız karıştı. Ben e, Çok bilemedim ya, <laughs> konuşamadım da.
Ya mesela şey diyordu Metin Akpınar, Metin, Metin Akpınar şey derdi. Eskiden mesela işte politik mizah yapıyorduk falan.
Hı hı.
E, dolayısıyla politik mizah yaptığımızda hani bir siyasetçilerin işte atıyorum işte bir gerdan kırmasıydı, işte bir Süleyman Demirel'in şapkasıdır falan.
Hı hı.
Bunları alıp zoomlayıp büyütüp çok güzel bir mizansel mizah haline getirebiliyorduk falan.
Hı hı.
Ama şu anda hani politik mizah yapıp güldüremezsin çünkü zaten çok komik durumdayız gibi diyor ya. Şimdi şu andaki müzik piyasası için de aynı şey geçerli.
Hı hı.
Yani hani yapayım bununla ilgili mizah ama benim güldürebileceğimden, sarkastik bir şekilde eleştirebileceğimden daha da ucuz şeyler var. Dolayısıyla insanlar ona bir tepki veremeyecek.
Kesinlikle. Ben de nereye gittiğini hiç anlamıyorum biliyor musun?
Yani dolayısıyla hani ben de, ben de yani.
Yani çok değişik bir yani algıdayız. Mesela yıllardır bunu iki üç hafta önce de söyledim, söylemeye devam edeceğim. Çünkü onlar bizim için önemli popçular. Ee, yıllardır e, pop müziğe kendini adamış e, erkek kadın vokallerimiz son bir buçuk yılda o kadar çok böyle kenara itildiler ki neden e, rapçiler geldi dediler ama aslında onlar rap değil, bence de rap değil.
Evet.
Evet, değişik bir kafada müzik yapıyorlar, saygımız sonsuz ama bu kadar yıl değer e, verilen isimleri de onlar şu an dijitalde ve sosyal medyada popüler diye bir kenara atamazsınız abi. Saygı diye bir şey vardır ve ben bunu söylüyorum. Eleştiri de alsam umurumda bile değil. Çünkü onlar bizim için kıymetli ve değerli isimlerdir. Ee, isim vermemize de gerek yok zaten. Herkes neyin ne olduğunu çok iyi anlıyor.
Ya Andy Warhol'un sözü var yani. Bir gün herkes on beş dakikalığına meşhur olacak diye bir söz var ya.
Ya çok üzülüyorum abi. Yani popüler...
Şu anda onlar da on beş dakikasını yaşıyor yani.